Zihin okuma başladı mı? Neuralink deneyleri gerçek mi, tehlikeli mi? Zihin okumak artık bilim kurgu değil. Elon Musk'ın Neuralink projesi, beyinle bilgisayar arasında doğrudan bağlantı kurduğunu duyurdu. İlk sinyal gönderildi. Ama bu tam olarak ne demek? Neuralink nedir? iki bin on altıda Elon Musk tarafından kuruldu. Amacı, beyinle bilgisayarı doğrudan bağlamak. Engelli bireyler için çığır açıcı olabilir. Örneğin omurilik felci olan birinin bilgisayarı sadece düşünceyle kullanabilmesi gibi. İlk etapta bu deneyler maymunlar ve domuzlar üzerinde yapıldı. Başarılı sonuçlar alındıkça ve mevcut teknolojiler geliştikçe artık insanlı deneylerin zamanı gelmişti. Şimdi biraz görüntüler eşliğinde bu teknoloji adım adım nasıl gelişmiş bir göz atalım. Son deney neydi? Gerçekten zihin mi okundu? iki bin yirmi dört sonunda Neuralink, bir insana ilk defa çip yerleştirdiğini duyurdu. Kişi düşünerek fare imlecini hareket ettirdi. Bu, beyin sinyallerinin bilgisayara aktarılması anlamına geliyor. Zihin okuma değil ama sinirsel veri çözümleme ilk defa bu kadar başarılı. Bu teknolojinin riskleri ne? Beyin aktivitemizi dışarı aktarıyorsak, yalnızca yaptıklarımıza değil, potansiyel olarak ne düşündüğümüze, neye inandığımıza ve ne hissettiğimize de erişim sağlıyoruz. Yani hissettiklerimiz, hayal ettiklerimiz, duygularımız ve daha birçok şey artık bilgisayarlar tarafından erişilebilir olacak. Bilim için geliştirilen her şey maalesef doğru ellerde kullanılmıyor. Bu da insanoğlunun özgürlüğünü kısıtlayan teknolojiye dönüşür mü? Zihin okuma başlıyor gibi görünüyor. Bu bir devrim mi yoksa tehlikeli bir başlangıç mı? Sizce beyinle bilgisayarın birleşmesi insanlığın evrimi mi yoksa sonu mu? Neuralink seni heyecanlandırıyor mu yoksa korkutuyor mu?
İşte ilk hayvanlı deneylerden görüntüler. Sen hayal et ve beyninde oluşan elektrikler ile tüm bunlar veriye dönüşerek bilgisayara aktarılsın. Tüm temel işleri yaparken oluşan elektrik akımları ile bir harita çıkarılıyor. Bu sayede bilgisayar beyninde oluşan elektrik akımı ile ne yapmak istediğini anlayabiliyor. Daha sonrasında bunu veriler ile aktarılması kalıyor. beş iki bir dokuz denek bunları yazdıkça beyninde oluşan elektrik akımları kayıt altına alınıyor. Bundan sonrası işlenen verilerin doğruca bilgisayara aktarılması. Küçük bir ödül karşılığında insanlığın geleceğini değiştiren bir maymun. Sanırım muzu hak etti. Belki de yakın gelecekte evlerden çok uzak bu teknolojiler cep telefonlarımıza kadar inecektir. Ve işte ilk hastanın tedavi süreci, yaşadıkları ve artık yapabildikleri.